Ha, bir teknik bilgi. Rıdvan abiye hiç katılmıyorum. O uçakta gazetecilerin ne işi var? Cumhurbaşkanının uçağında, başbakanın uçağında gazetecilerin ne işi varsa milli takım uçağında da o işi var. Şimdi geleyim sana milli takım uçağına nasıl binilir anlatacağım. Teknik olarak sen biliyorsun, sen de bilirsin.
Biliyorum, ben gittim.
Şimdi ben anlatayım.
Bu arada ben de gerekçeyi söyleyeyim.
2014'te de gittim. Kamp takip ettim yani.
Gerekçe de şu. Trieste ile Üsküp arasındaki yolu kısaltmak, gazeteciye avantaj sağlamak üzere Türkiye Futbol Federasyonu'ndan ve Fatih Hoca'nın onayıyla yapılmış bir organizasyonu.
Şimdi efendim
Ne o?
1500 lira.
Gazetecilerin binmesi. Ama gazeteciler hep biniyor zaten senelerdir ya.
Evet, 1500 liradır.
Ben de bindim.
Bu özel bir maille geldi ama. 1500 lira parası da onu söyleyeyim.
gazeteciler der ki kardeşim biz milli takım uçağıyla şu milli takım maçına gitmek istiyoruz.
Der, evet.
Tamam mı? Federasyona liste gider, liste. Seni bu uçağa alanın var ya. Federasyona gider o. İşte uçağı alanlar federasyondur onlar. Bakarlar. Milliyet'ten Bilal Meşe. NTV'den Erbatur Ergenekon, Lig Radyo'dan Mehmet Ayan, işte Show TV'den Serdar Çelikler.
Evren.
Tamam. Tamam derler. Sonra Fatih Hoca'ya gider. Fatih Hoca bakar, tamam derse o da tamam der. Sonra gazeteye şey gelir. Fatura gelir. Der ki sizin yolculuğunuzun karşılığı 500 euro, 1000 euro, iki neyse.
Burada 1500 liraydı. Onu biliyorum.
Tabii öyle.
Onu da gazeteler öder. Yani gazeteci bedava falan uçmaz.
Aynen öyle.
Şeyde de Cumhurbaşkanı uçağında da aynı şey. Orada da daha yüksek rakamlar.
Cumhurbaşkanının uçağında
Konaklamalar dahil alınır.
da Cumhurbaşkanının otelinde konaklarsın.
Evet.
Faturayı sana şey gönderir gazeteye.
Cumhurbaşkanlığı basın danışmanlığı gazeteye gider fatura.
Basın gönderir sana. Tamam. Sen de faturasını ödersin. Kimse bedava gitmez. Bu bir.
Tabii.
Kimse bedava gitmez onu.
İki. Önde şey oturur. Erkan. Yönetici Erkan. Ortada gazeteciler oturur.
En arkada da oyuncular.
Arkada da futbolcular oturur.
Tabii.
Takım uçaklarında da böyledir bu. Beşiktaş uçağında da benzerdir.
Belli bir sistemdir. Yönetici önde, teknik ekip önde.
Böyledir. Ve parayı da öder gazete. Sadece kar amaçlı bir şey yapmaz. Yani bilet fiyatı neyse odur. Uçağın kaptanı özeldir. Uçak TV uçağıdır ama kaptan genellikle, ekseriyetle Fatih Terim'in kaptanı olan Bora'dır. Filan falan. Ve genellikle de ben bu uçaklara 2 yıl bindim. Bilal abiyle de ya önde ya arkada birlikte uçtuk geldik. Ben bu uçaklarda Fatih Terim'le de Arda'yla da defalarca konuştum.
Tabii.
Ve birbirlerine hem sevgilerinin hem saygılarının olduğunu gördüğüm bu arkadaşlarımızın nasıl bu hale geldiğini inanın anlayamıyorum yani. Gerçekten anlayamıyorum. Bunu yazdım da ya ben hakikaten anlayamıyorum. Yani çünkü bunların birbirlerini sevdiklerini ve saydıklarını ben gördüm ya. Olabilir tartışmalar.
Tartışmalar olabilir. Ya ben dedim ki kardeşim.
Şimdi yorumlar gelmiş hep. Ego savaşından mı bu, prim savaşından mı diye soruyorlar.
Abi şimdi prim olaylarını biz burada defalar
Ya konuştuk bu arada.
Ya bugün Halil Özer harika bir şey söyledi. Ya dedi, keşke dedi Selçuk İnan o golü atmasaydı dedi. Çünkü Selçuk İnan o golü attıktan sonra aşağıya inen, soyunma odasına inen Yıldırım Demirören'in ağzından çıkan 500 bin euro lafıdır bugünkü her şeyin kökeni.
şimdi arkadaşlar,
Bu yönetilmemenin sorumlusu da bir numaralı Yıldırım Demirören olmak üzere.
şimdi prim meselesini çok kısaca anlatalım.
Çünkü aşağı inip o, dur bir dakika Serdar, aşağı inip o 500 bin euro lafıyla 350 bin euro havuz mavuz Burak meselesi olmasa ve bir kere daha söyleyeyim, o kadar eleştirdiğimiz, bugün de yerden vurduğumuz Arda'nın ne 150 bin euroya ihtiyacı vardır, ne o parayı almaya ihtiyacı vardır, ne 150 bin euro Arda'yı zengin eder.
Arda'nın prim meselesi yok abi.
Tabii ki.
Arda'nın prim meselesi, kişisel prim meselesi yok.
Bunu söyledik ama burada. Burada
Defalarca bunu
Evet.
söyledik de ama.
anlattık. Arda'nın 1 lira primle ilişkisi yoktur ve bugün Rıdvan Amin'i anlattı ve bizim rakamları 150 bin lira falan biliyoruz.
Kırmızı çizgiye dile getirdik.
85 bin liraya oyunculardan alarak
Şimdi
Şimdi
insanlara dağıtan adamdır.
bir şey daha söyleyeyim.
girmeden şunu söyleyeyim yani.
Uçakla ilgili söyleyeceğim ama.
Öyle mi? Ekle o zaman sonra seslendireyim.
Uçakla ilgili. Şimdi efendim uçakta basın mensuplarının büyük çoğunluğunda bende de dahi şu vardır bak. Bilal abi de bu var.
Tabii.
Başbakanlık
Bilal abi de bu ne biliyor musun?
Basın kartı.
Bunun kalıcısı var. Benimki 2020'ye kadar. Sonra bir daha hala devam ediyorsam yenilemem lazım. Bilal abi de kalıcısı vardır.
sürekli basın kartı.
Şu efendim şuraya bir verir misiniz? Bak bu ne biliyor musun? Bu dünyada sadece Türkiye'de olan veya çok az ülkede olan Başbakanlığın verdiği mesleki geçerlilik kartıdır bu.
Karşıdaki kamera görüyor.
Bunun dışında meslek örgütlerinden de kartlarım var. Ben mesela Gazeteciler Cemiyeti'ne üyeyim. Türkiye Spor Yazarları Derneği'ne üyeyim. Zaten hayatımda sadece meslek örgütlerine üye oldum. Bu da efendim AIPS kartıdır. Bu da uluslararası basın mensubu.
Önemli bir şey bu.
Hani ben Aziz Yıldırım diyor ya sen kimsin diye. Bak ben buyum.
<laughs> İyi de sen kimsin?
Tamam ha. Sen kimsin diyor ya Aziz Yıldırım. Ha bak buyum ben. Sana da bir ara geliriz Sayın Başkan. Şimdi
Yalnız o basın kartının rengi bozmasın seni.
bu burada diyor ki Başbakanlık Basın Yayın Enformasyon Genel Müdürlüğü. Ya bu arkadaş, bunu taşıyan arkadaş, ben de dahil.
Hı hı.
Mehmet'te de var. Bilal abi de bunun kalıcısı var.
Tabii.
Bilal abi yarın mesleği bıraksa bu devamı alamıyorsun elinden, kalıyor.
Aynen öyle.
Bu arkadaş kamu görevi yapıyor o esnada. Tamam mı?
Hı hı.
Kamu görevi yapıyorsun. Orada milli takım oyuncusu da kamu görevi yapıyor. Yani polisle zabıtanın kavga ettiğini düşünelim.
Gibi.
Ne olur abi? İkisine de soruşturma açılır mı?
Açılır.
Biri birine saldırırsa ne olur? Ya ne yapıyorsun kardeşim sen demezler mi?
Derler.
Burada soruşturma var mı?
Yok.
Var.
Barcelona açtı.
Barcelona yaptı.
Çünkü orası kulüp, orası yönetiyor, burası federasyon. Aa, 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 aa.
Bak.
Duymadım ya, hostesler kavga etti sandım ya.
Anlatalım mı olayı? Arda
Birinci sırada oturuyor, 12, ya 1 ile 12.
Anlat.
sırası buradan şurası ya.
Hayır.
Kavga çıkıyor. Neymiş? Duyma bir hostesler kavga sandım. Ayıp ya. De ki bari ben gitmedim özellikle ki.
Kim için söylüyorsun?
Fatih Terim için kim için söyleyeceğim? Bari gitmedim özellikle ki hani daha bir şey de yani.
Söylemedim mi?
Tam da bir anlamadım. Ya Fatih Hocam ben o uçakları da 2 sene uçtum. Sen arkada sinek uçsa haberin oluyor. Yapma Allah aşkına ya.
Ama koridor kapalıymış, bavullar falan o sırada yerleştiriliyormuş. Yani öyle bilgi geldi.
Arda, içeriden gelen bilgiler.
Tamam peki öyle olsun.